Evet, e, yine yüksek tepelerden bir yerdeyiz. Yüksek tepeler torpilli çadırlar oluyor. Niye torpilli? Kendi çayırları. E muhtarın da abisi olunca, e, muhtarın da abisi olunca böyle yerini barakasında kalıcı bir şekilde yapınca bunun yerine kimse gelip kuramıyor. Niye? Kalıcı bir e, baraka yaptı, çadır yaptı. Her yıl olduğu gibi bu yılda burada duruyor. Osman abinin çadırındayız. Şişini atmış, misafirlerini çadıra almış. Misafirlerinden ziyaret etmemiz gereken birisi daha var. Oraya da uğrayacağız. Osman abi nasıl gidiyor gününüz? Nasıl geçiyor?
Çok iyi abi. Çok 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 çok. Hepinizden Allah razı olsun. Çok iyi geçir. Teşekkür.
Memnun musun?
Memnunum. Teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Ziyaretçiler, misafirler bu sene kalabalık biraz.
Hepsi, hepsinden alır. İsteseler üç daha olsa yine memnunum. İster olur tabii ya.
Memnun olursunuz yani. Çok kalabalık geldikçe memnunlaşıyorsunuz o zaman.
Misafir. Tabii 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 tabii. Misafir dediler o.
E niye misafir çok geldi mi çok yer?
Yo yesin. O kadar baş ambarlarla da ekmeğimiz var. Tamam abi.
Yani bir sıkıntı yok diyorsun.
Yo yo yo. Sor.
Gelen kendisine geliyor, yiyor zaten.
Kendisinin tabii tabii.
<laughs> Efendim Kadir, çadırın içine doğru gidiyoruz. Bir büyü, büyüğümüz var.
Hele gel Fatih. Ha buradan iki tane kes hele. Ha bu üstünden kes hele iki tane.
Efendim Osman abinin çadırında bir e, yaşlı bir amca bulduk. Ali dayım burada.
O Ali dayımı tanıyorum.
Ali dayım İstanbul'dan dün bu iş için geldi, biliyor musun sen? Dün bu organizasyona katılmak için dün İstanbul'dan geldi.
Oo, ne kadar güzel.
Dayı hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Kadir ben yukarı çıkmak zorundayım.
Hamdolsun canım.
Bir dakika. Evet. Nasılsın dayı, iyi misin?
İyiyim can, sağ ol, Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Böyle yüksekten seyretmek nasıl?
Çok iyi.
Herkesi tepeden bakıyorsun.
Her tarafa.
Ya bir sene de şey yapalım dayı, şimdi söyleyeceğim yine ağlayacaksın da ağlamadan şey yapalım. Şu Ahmet'le Mustafa'yı da şu dağa bir katalım bir sene ya.
Oo, gelmiyorlar o.
Kulaklarını çekecek onların ya. Lan babanız kalkıyor sırf bu iş için buraya geliyorsa bir günde siz alın da gelin şuraya beraber getirelim şunları ya.
Gelmeyler, gelmeyler. Çok fazladır.
İnşallah onlar da gelirler ya. İşlerinden neticesiyle yani gönülleri bizinen de.
Bak şimdi Ali amca duygulandı.
E biliyorum ben onu, her sene yaşadığım bir şey.
O, onu demeyeceksin.
Her sene yaşadığım için şey yapıyorum. Ali şey Mustafa Ahmet dediğin zaman duygulanıyor. Burada yoklar ya yanında. Şimdi kendisi kalktı geldi, onlar orada kaldı. Onun için duygulanıyor. Nasıl dayı, bu işi yapak mı yine? Bu daha olsun mu? Devam etsin mi?
Versin devam.
Hani biz ara...
Biz, biz ölürüz, bunlar gelirler, geriden gelenler daha devam eder.
He.
Devam etsin.
Devam etsin diyorsun. Siz başlattınız da gençliğinizde yapıyordunuz bu deri dediğimiz bir şeye.
Devam etsin. Öyle böyle da.
Ya korutları kesiyordunuz.
Ey.
Biz şimdi kebap yapıyoruz da siz korut yapıyorsunuz.
Bir, bir eski dağlardan biraz anlatsın Ali dayı.
Nasıldı bu eskiden dağ yapıyordunuz o zaman ne yiyip ne için?
Şimdi eskiden dağ yapıyorduk.
Hı.
Korutları keserdiler, getirdiler kuzuyu, korudu,
Hı. Parkaca dolduruyorlar.
parkaca doldururdular, yerdiler. Ondan sonra da misafirlere E, doldururlar yoğurt, katmer, çete, neyse şeyden e, cemiş, et koyardılar.
İkram ederdiniz. Katmer.
Ta gel, getirirdiler bu güneş boyuna.
Heh, oraya gel.
Orada, orada garipler artık. Garipler var.
Misafirler var, oraya misafir çadırı kuruyorsunuz.
Misafirler var. Misafirlere süfre derler, yerdiler, yemediler, yemediler. Toylanan atmacı toylarda toplanında çobanlara bir anladın mı? Heh.
Güreş tutuyor mu düz güreş?
Güleş o dur, davul zurna. Devam et.
Güreşinen değil mi?
Evet, çalardı.
Sen de tuttun mu güreş yoksa böyle şey miydin?
Yok şöyle tutardılar da biz bar oynardık.
Baba, babam tutuyor muydu benim babam güreş?
Ya baban da tutardı tutardı.
Hı?
Tutardı tutardı.
Var oynardı siz.
Zaman bar oynardık tutardı.
O zamanlar güreşlerde kim iyiydi?
En iyi güreş kim tutuyordu o zaman? Pehlivanlardan iyi pehlivan kim vardı köyde bile? Çıktı mı bula bunu kimse yıkamaz dediğiniz kimse var mıydı hiç?
E, Pehlivan o zaman rahmetli Kürt Osman, Şevket, Çobanamıcılı.
Ha? Hmm.
Anladın mı?
Koçugil varmış herhalde.
Rahmetli dedemle e, Ahmet Pehlivan'la Şevket güleştiler.
<laughs>
Şeyde <laughs> yine pehlivan, pehlivan.
Ee,
Anladın mı? Ee,
Boşuna lavı pehlivan değil ha.
evet, Ahmet Ahmet Ahmet
yani Ahmet Pehlivan boşuna dememişler emi.
Şey, dedeni şey, Alaboğaz'dan var.
Ahmet Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun, çok sağ ol.
Peki dayı çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Sizden de.
Sen de Allah razı olsun, çok sağ ol. Ahmet baban, anan, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun dayı. Sağ ol.
Allah razı olsun, çok.